Yeter. Gidiyorum ben.
Nereye?
Gidiyorum bulmaya. Karışma Ahu, sana bir şey söyleyemez Ahu. Gelme Ahu. Yeter ya. Gideceğim, bulacağım, getireceğim buraya.
Bana boşuna mı Ümran abi diyor bu mahalle? Ben de geliyorum.
Gelmiyorsun.
Niye?
Gelmiyorsun. Ölümü öp ya. Ne olur gelme. Ben gideceğim, bulacağım, getireceğim hepsini. Söz. Hadi ver şu dükkanın anahtarını. Bilal.
Bitti sanırsın. Tamam, atlattım kaderi dersin. Ama son anda
Benim adım Hüseyin Kıran. 20 sene önce İrfan Alkara, Özcan Tiryaki, Sait Karan, Gazanfer Bircan. Bu Adamlar bir suç işledi. Ben bu suçun tek tanığıyım. Son geceydi.
İstediğin kadar göm. Yeniden doğar. Hiç ummadığın bir kalpte.
Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi gördüm. Ecevit, Bilal, Zeki ve İbo. Başına gelen
Ecevit.
her şeyi.
Ahu!
Hayır, yalan söylüyor. Yalan söylüyor, inanmıyorum ona.
Hiçbir şey olmadı içeride. Bir şey olmadı.
Yapmış, yapmıyor olamazlar.
Bir daha dokunmayacaksın bu çocuklara, tamam mı?
Tamam, bir şey demedim.
Ali, topunu ver. Yürüyün.
Yapmış olamazlar.
Bakma, utanıyorum. Ben senin bildiğin Zeki değilim artık.
Hayır. Hayır.
Ecevit! Geçmiş olsun. Öyle denirmiş.
Sen yokken merak edersin diye herkesi çektim. Her gün çektim. Karnem var. Göstermemiştim. Sonra şeyler var. Sana yaptığım hediyeler. Bak bileklik.
İstemiyorum hiçbirini.
Beğenmedin mi?
Ayrılıyorum ben senden.
Ne?
Çok zaman oldu. Unuttum seni.
Orası bizden ayıramazdı. He?
Yalan söyledim. Tamam mı? Unut işte. Beni de unut. Git buradan.
Ama...
Gelme. Gelme. Gelme dedim, anlamıyor musun? Sevmiyorum artık seni. Bir çocukluk aşkı be. Ne sanıyordun sen? Hep seni mi sevecektim? Büyü artık büyü. Ben büyüdüm. Sevmiyorum artık seni.
Bunun için mi? Yalan mıydı? Yani sen beni aslında sana ne yaptın? Kimse biliyor mu? Bilal, benim Bilal'in yanına gitmem lazım. Bilal. Bilal.
Gece gece nasıl bıraktın Ümran anne?
Açmıyor mu? Cevap vermiyor mu? Şu tüfeği versen bana.
Tamam, tamam ben bakacağım, tamam. Öleyim değil mi ben? Merak... Ne oldu?
Bilal özür.
Ahu ne oldu? Dur, dur bir bakayım, bir dur. Bir şey mi oldu? Biri bir şey mi yaptı?
Ben seni göremeyince korktum. Ben korktum.
Sıyırayım değil mi ben kafayı? Ha?
Özür dilerim. Bilal çok özür dilerim.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Özür dilerim.
Kime koşarsın canın yandığında? En sevdiğine mi? Seni en çok sevene mi? Kime gidersin arkadaş? Bu saatten sonra kim alır seni içeri?
Girebilir miyim? Birini anlatmam lazım. Senden başka kimsem yok. Sonra da çıktık işte. Zeki şey olana kadar da görüşmedik. Damat. İlk defa birini anlatıyorum. Bu gece Ahu öğrendi. Ne yaptı biliyor musun? Bilal'e koştu.
Yok, en doğrusunu yaptı. Herhalde sevgilisine gidecek. Bana sarılacak değildi. İyi yaptı. Aferin ona, en doğrusunu yaptı. Oğlum dedin sen bana. Kaç kere aradın. Ben sana hiç dönmedim. Yani şimdi birden mecbur değilsin. Yok başka gidecek kimsem. Ama almak zorunda değilsin. Yani git dersen anlarım yani.
Karnın aç mı? Çay.
Her yerin yara bere.
Geçirdik işte biz de bir şeyler.
Ben hiç senin yanında olamadım değil mi?
Aa, ama. Ay sen ne sulu göz kız oldun öyle. He?
Biraz oldu galiba öyle şey. Ama olamadım. Sen benim hep yanımdaydın ne olursa olsun. Hep. Ben yıllarca senin omzunda ağladım.
Ecevit diye.
Sen beni o zaman bile bırakmadın. Ben senin yanında olamadım.
Senin bir şey yapmana gerek yok ki benim kalbimi kazanmak için.
Bir gün bir şey olursa, yani herhangi bir şey olursa, canını bir şey acıtırsa ya da bir yaran olursa sen bana gel, tamam mı? Sen bana gel. Ben seni burada bekliyor olacağım. Seni bekleyeceğim ben.
Ahum sen anlamadın. Ben sana gelemem ki benim yaram var diye.
Niye?
Yaram sensin benim.
Çay.
Gitmem lazım. Bilal'le buluşacağım, plan anlatacağım.
Ne planı? Peşindekilerden kaçmaya gelmedin sen.
Ne yapayım, susayım mı? Zeki'yi öldürdü bu adamlar. Daha ne kadar susacağım? Nereye kadar göz yumacağım, daha yetmedi mi?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor. Sen büyüttün beni. Oğlumsun dedin. Babam demedi, sen dedin. Şimdi yalnız mı bırakacağım ben?
Benim oğul dediğim Ecevit insanları korurdu. Av peşinde koşmazdı benim oğlum.
Hala öyleyim, hepimiz öyleyiz.
Hepiniz öylesiniz, öyle mi? Benim okuttuğum Bilal belinde silahla geziyor şimdi. Ben hayatımda bir kez silah gördüm. O da babanın elindeydi. Benim büyüttüğüm İbo bahis oynatıyor bugün. Ben hayatımda bir kez bahis oynadım. Ne oldu biliyorsun? Kitap der ki, canı yanan sabretsin. Can yakan da yanacağı günü beklesin.
Benim sana tek yardımım seni bu işten çıkartmak olur oğlum.
Deme öyle.
Babandan kaçıp gelirdin küçükken. Hiç ellemedim. Arka odada duruyor yatağın. İstediğin zaman çık gel kapıma çık. Ama bu işte yardım isteme benden.
Hayırdır Şerif? Niye çağırdın beni gece gece?
Herkes iyi mi? Ahu.
İyi. Bir bana düştü niyeyse. Niye sordun?
Hiç. Bir sorun çıkmasın da. İşimiz var seninle. Özcan'ın kartı ver önce.
Hüseyin kaydı ver önce.
Bilal kart kart.
Gömdüm lan gömdüm. Zeki'nin mezarına gömdüm kartı. Hüseyin nerede?
Sözüm söz, orası bende. Kaydı vermeyeceğim. Mahkemeye çıkarmayacağım Hüseyin'i.
Hayırlı akşamlar Bilal abi.
Eyvallah.
Bize yaptıklarını kullanarak attırmayacağız onları içeri.
Nasıl attıracağız onları içeri?
Ne haltlar yiyorlar bugün onları öğreneceğiz. İlle bir suç işliyor bu adamlar. Onları bulacağız sırayla, teker teker.
Ya polisin gözü İrfan'ın üstünde.
Aynen. Uyanırsa haber alırız hastaneden. Gazanfer hakkında da bir şey bilmiyoruz daha. O zaman biz de Sait'e gideceğiz.
<laughs> Nereye Sait'e gideceğiz?
Hapishaneye. Müdür olmuş Sait hapishanede.
Ne diyorsun aga sen?
Diyorum ki kardeşim, yarın sabah erkenden sen, ben, İbo hapishaneye geri dönüyoruz.